Su tüketimi artık devam ettirilemez bu durumda. Bir kilo et için ne kadar su harcıyoruz? yedi ton. Az söylediniz. on beş ton. on beş bin litre bir kilo et. Dolayısıyla iki yüz gram bir et yiyeyim dediğiniz zaman üç tonluk suyu yok etmiş oluyorsunuz. Hele bir de tabağınıza yarısını bırakırsanız bıraktığınız miktar kadar suyu da çöpe attığınızı düşünün. Bir tişört üç ton, üç bin litre suyla oluyor. Bir fincan kahve, bir fincan ne kadar ki şu kadar. yüz elli litre. Bunlar ciddi rakamlar. İstanbul'da peki bir kişinin ortalamaya vurulduğu zaman günlük harcaması ne kadar biliyor musunuz? yüz doksan litre. Oysa dünyadaki suyun yüzde doksan yedi buçuğu tuzlu. Bunların hepsi tatlı suydu ihtiyacımız olan. Her gün daha fazla tatlı suya ihtiyaç duyuyoruz. Eğer tüketimimizi belli bir şekilde kısıtlayıp disipline etmezsek gerçekten çok ciddi bir krize varacağız. Sadece yediğimiz içtiğimizi dengeleyerek ve ona dikkat ederek çok ciddi bir tasarruf sağlayabiliriz.